Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere SolidCAM'de torna ayaklarının nasıl ayarlanacağını anlatacağım. Öncelikle referans noktası, stok model ve hedef model seçeneklerimizi tanımlıyoruz. Tanımladıktan sonra açılan ekranda sol tarafta yer alan kurulum menüsünü açıyorum. Kurulum menüsünde yer alan MS fikstürün altındaki MS pozisyon değerine geliyorum. Buradaki Z değeri yanına 3 noktaya tıklayarak Z değeri seç ve Z ekseni boyuncaki çizgilerden faydalanarak pozisyonlarımızı buradan uygun değeri seçebiliyoruz. Dilerseniz çizgi üzerinden tanımlamak yerine sol taraftaki Z ekseni seçeneğini elle de tanımlamamız mümkündür. İşlemlerimi onayladıktan sonra hızlı bir şekilde basit bir operasyon yapacağım. Makine ön izleme penceresinden de gördüğünüz üzere şu anda ayna ayaklarımız bu şekilde basıyor. Dilerseniz ayna ayaklarımızı daha da geriye alabiliriz. Buradan uygun değeri seçtikten sonra tamam diyorum. Basit bir tornalama operasyonu yapacağım. Dış çap tornalama takımı seçtim. Kaydet hesapla diyorum. Ve bir de tornalama simülasyonunda teyit amacıyla görmeniz açısından simülasyon yapıyorum. Ve görmüş olduğunuz şekilde bütün işlemlerimiz tamamdır. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim.